Merhaba arkadaşlar, bir gelişme var. 4-5 saattir vardı aslında, netleşsin diye bekledim. Bir video da atmıştım, bunu kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü bu gelişme çok önemli. O videoyu yarın devreye sokarım. Önceki videoyu yarın devreye sokarım arkadaşlar. Gelişme şu arkadaşlar. Twitter'ı Elon Musk Twitter'a gözünü dikmişti arkadaşlar, biliyorsunuz. Sonunda yönetim kuruluyla masaya oturdu. Ve oturur oturmaz da Dogecoin fırladı zaten. Hafiften bir pump yaptı diyebiliriz. Fırladı demeyelim. Hafiften bir pump yaptı. Arkasından da Shiba hafiften hafiften yeşilleniyor. Buradaki mevzu şu arkadaşlar. Elon Musk eğer Twitter'ı satın alırsa ödemeleri biliyorsunuz Dogecoin'le yapacak. Bu belli bir şey. Bundan ötürü de Dogecoin'de bir pumplama görüyoruz. Arkasında da Shiba'da hafif yeşillenmeler görüyoruz. Eğer Twitter'ı satın alırsa Dogecoin'de daha yüksek pumplar görebiliriz. Shiba'ya etkisi ne olur diyen arkadaşlar için Shiba'ya da etkisi şu olacak. Eğer biliyorsunuz Elon Musk köpek coinlerine yatkınlığıyla biliniyor. Twitter'a Dogecoin'le ödemeleri alırsa eğer arkadaşlar, arkasından da Shiba'yla ödemeleri alabilme olasılığı var. Bu yüzdendir ki bizim için önemli bir konu. Bu bağlamda bekliyoruz arkadaşlar. Her şeyin netleşmesini bekliyoruz. Bana göre de zaten tam olarak büyük ihtimalle alacak arkadaşlar. Göreceğiz, bakacağız. Zaten medya aldı diye bakıyor birçok medya. Bana göre de öyle. Daha önceden Elon Musk'ın önüne bir taş konmuştu. Bu Elon Musk teklif ettiğinde tüm Twitter'ın alınması yönünde teklifinde yönetim kurulu önüne bir taş koymuştu arkadaşlar. Bu engele rağmen nasıl aşıldı bilmiyorum ama bu engele rağmen tekrar yönetim kuruluyla anlaşmış olmalı ki masaya oturdular. Hisse başına 54.2 dolardan arkadaşlar, 54.2 dolardan 43 milyar dolar teklifiyle masaya oturdu arkadaşlar. Tekrarlıyorum, 43 milyar dolarla teklif vererek masaya oturdu arkadaşlar. Bunun neticesinde de büyük ihtimalle Twitter'ı satın alıyor Elon Musk arkadaşlar. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz.